İyi akşamlar sevgili izleyenler. TV41 ekranlarında 7 Artı programında bir kez daha birlikteyiz.
Usta gazeteciler Adem Turgut ve Sadun Çetin'in hazırlayıp sunduğu 7 Artı programı dün akşam ekranlara geldi. Turgut ve Çetin haftayı değerlendirdi.
Güçlü biçimde bir kar yağışı bekleniyorsa bunun meteorolojik verileri umarım dilerim gerçekten iyi saptanmıştır. Da üzerinde bu kadar ciddiyetle konuşuyoruz, tartışıyoruz. Şuna geliyorum, evet hassas bir şeyden geçiyoruz. Yani o kara karşı mücadele veremedi. Bu kara karşı mücadele Türkiye boşu boşuna bir efor sarf ediyor. Evet, geçen sefer bundan 40 gün önce İstanbul başarısızdı. Kocaeli başarılıydı karda. Ben günümüzde kadınların, evet bu emekçi kadınların yıllar önce 1857 yılında 129 kadının grev kırıcılar tarafından yakılması sonucu oluşmuş bir gün bu. Dolayısıyla aslında anma ama bu evrile evrile bugüne geldi.
Hı hı.
Bana sorarsan evet herkes haklı. Emekçiler Emekçi Kadınlar Günü diyebilir. Çalışan Kadınlar Günü diyebilir. Dünya Kadınlar Günü diyebilir. Bazen kadınlar ayrılıyorlar, efendim bu kutlanmaz diyorlar. Anılır diyorlar. Ya şimdi şunu özetle söylemek istiyorum. Onun için 365 gün geldi. Kadınların o kadar çok fazla sorunu var ki bunu yalnız emekçi kadınlar diye sınırlamak doğru değil. Bütün kadınları, dayak yiyen bütün kadınlar dayak yiyor. Öldürülen bütün kadınlar. Yani bu emekçi, emekçi olmayan diye ayırt edilmiyor. Bir de kadınların şöyle bir şey var. Emekçi kadın iki kat daha ağır işçi.
Emlakçılar Odası biraz da Emlakçılar Odası özelinde hani oda kimliğine kavuşalı çok olmadı. 5-6 yıllık bir hikaye.
Evet, evet.
Yani oradaki Alpay Hacıoğlu ikinci başkanı, ikinci kez başkan şöyle, ikinci dönem, ondan önce şimdi dilimin ucunda ama ismini yanlış söylemeyeyim, ilk kurucu başkan.
Evet, ikinci kez. İlk seçimine gitmiştim. Hı hı.
Sonra Alpay Hacıoğlu seçildi. Şimdi tekrar Alpay Hacıoğlu seçildi.
Ufuk Turan da ciddi bir mücadele gösterdi. İyi bir mücadele gösterdi.
Evet. Ben aslında yani Ufuk bu işi alabilecekmiş gibi bir şey vardı. Çünkü Hacıoğlu yönetimine şahsına da yönetim içinden de çok tepki vardı.
Tepkiler vardı.
O karmaşada şeyi kaybedebilir dedim seçimi ama belki yönetim dengeleri, belki
Yönetim dengelerini iyi ayarlamış.
bu haftalık bu kadar sevgili izleyenler. İnşallah haftaya tekrar huzurlarınızda olacağız. Sadun abiyle haftayı yorumlamaya çalışacağız. Şimdilik bu kadar. İyi akşamlar diliyoruz.